Türkiye'de akarsuların oluşturduğu yer şekilleri. Yağışlarla yeryüzüne inen veya bir kaynaktan çıkan uzun bir süre belirli bir yatak içinde ve uzun bir mesafe boyunca akan sulara akarsu denir. Akarsular genel itibariyle e, kar veya buz suları ile ya da yağmur suları ile ya da kaynak suları ile beslenebilirler. Evet, şimdi bir akarsuyun kesitine bakalım arkadaşlar. Şöyle bir akarsu var ve bu akarsuyun kaynağını aldığı bölge ya da kaynağının çıktığı bölgeye, suyunun çıktığı bölgeye kaynak. Sularını efendim bir denize dökebilir, bir göle dökebilir. Döktüğü yere de ağız kısmı denir. İşte şu alanda akarsuyun yatağını oluşturuyor. Evet, akarsuyun yeryüzünde ilk olarak akışa geçtiği veya doğduğu yere kaynak. Bir denize veya göle döküldüğü yerde ağız kısmını oluşturuyor. Şimdi genel itibariyle bakalım bakalım akarsular yeryüzünde hangi şekilleri oluşturuyor? Birincisi vadiler. Aşındırma şekillerine bakıyoruz arkadaşlar. Aşındırma şekillerinden birincisi vadiler. Akarsuların akışa geçmeleriyle birlikte derine doğru eğim istikametinde sürekli iniş gösteren oluklara biz vadi diyoruz. Ve vadiler kendi arasında birkaç bölüme ayrılıyor. Bunlardan birincisi A, çentik vadi ya da kertik vadi. Diğer bir ifade ile biz buna V şekilli vadi diyoruz arkadaşlar. Akarsuların kaynağına yakın kısımlarında oluşur genel itibariyle dik yamaçlı tabansız vadilerdir. V şekilli, V profilli vadiler olarak ifade edilir. Ülkemize baktığımızda Doğu Anadolu bölgesi gibi yükseltisi fazla dağlık alanlarda kaynağına yakın oluşan akarsu vadileridir. Evet, burada bir çentik vadi örneğini görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Evet, burada da diğer bir profil. Evet, Boğaz Vadi'ye bakıyoruz. Diğer bir tabir yarma vadi olarak ifade ediliyor arkadaşlar bu. Genelde dağların denize paralel uzanmış olduğu yerlerde görülen vadilerdir. Özellikle ülkemizde Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında dağlar denize paralel uzandığı için arkadaşlar akarsular bu şekilde vadilerden akar. Bu vadilerde de bakın dik yamaçlı tabanlı bir özellik görüyorsunuz. Dik yamaçlı tabanlı vadilere biz Boğaz Vadi ya da Yarma Vadi diyoruz. Bu vadilerde genelde bakın tabanlı olduğundan dolayı ve bu vadilerin gözüktüğü yerlerde ulaşım kuzey-güney istikametinde zor olduğundan dolayı genelde ulaşım bu vadi tabanlarından sağlanmaktadır. Mesela bakıyoruz ülkemiz adına Akdeniz'de Bolkar Dağları'nı yaran Gülek Boğazı, Marmara bölgesinde Samanlı Dağları'nı yaran Geyve Boğazı, Karadeniz bölgesinde Canık Dağları'nı yaran Yeşilırmak Vadisi ile Küre Dağları'nı kesen Kızılırmak Vadisi bu türden vadileri oluşturuyor. Evet, bakın burada Boğaz Vadi'nin örneğini görüyoruz. Yine aynı şekilde burada bir örnek daha var arkadaşlar.
Geçiyoruz kanyon vadiye. Kanyon vadiye baktığınızda bu tür vadiler genelde karstik arazilerin olduğu alanlarda görülüyor. Farklı aşınma özelliğine sahip yer yapılarının aşındırılmasıyla oluşuyor. Bakın şu yüzey efendim aşınmamış bir yüzey. Aşınmış, aşınmamış, aşınmış, aşınmamış şeklinde basamaklar şeklinde bir görünüm arz ediyor. Kalkerli arazilerin yaygın olduğu yerlerde karşımıza çıkıyor. Bu tarz yer yapıları dediğimizde aklımıza neresi geliyor? Akdeniz bölgesi geliyor. Toros Dağları'nda yaygındır arkadaşlar. Özellikle Göksu ve Köprülü Çayı üzerinde böyle kanyonlar oluşmuştur. Evet, burada bir kesitine bakıyoruz. Yine Kanyon Vadi, Köprülü Kanyonu'ndan bir örnek arkadaşlar. Evet, bu da e, Kanyon Vadi'yi anlama açısından çok güzel farklı bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Yatık yamaçlı vadiye baktığınızda ise burada özellik biraz daha farklıdır arkadaşlar. Yana aşındırmanın fazla olduğu akarsuların yamaçları aşındırması ve yaklaştırmaları sonucu oluşan basık yamaçlı vadilerdir. Evet, burada bir yatık yamaçlı vadi örneğini görüyoruz. Tabanlı vadi demiş olduğumuz vadi ise biraz daha farklı bir yapıya sahiptir. Evet, şöyle bir olay. Burada bir birikim var arkadaşlar. Alüvyal birikim bu. Akarsuların düzlüklere ulaştıkları yerlerde derine aşındırmanın yavaşlaması, yana aşındırmanın artmasıyla vadinin tabanı genişler. Bu vadilerde akarsular menderesler oluşturarak akar. Ülkemizde Ege bölgesinde bu tarz vadileri görüyoruz. Gediz, Bakırçay ve Menderes nehirleri bu şekilde vadilerden akar. Alüvyon tabanlı vadi olarak da ifade edilir. Bakın Menderes'i görüyorsunuz arkadaşlar. Artık eğim azaldığı için sağa sola zikzak yaparak akıyor. Farklı bir Menderes örneği nedir? Karşımıza çıkıyor Menderes yaptığı için. Evet, şimdi geçiyoruz Menderes'e. Menderes büklüm. Akarsular yatak eğiminin azaldığı yerlerde derine aşındırmadan çok yana doğru aşındırma yaparlar. Bu gibi akarsular bazen bir yamaca bazen de diğer yamaca çarparak aşındırırlar. Böylece akarsuyun yatağı büklümler oluşturacak şekilde genişler. Bu büklümlere Menderes diyoruz arkadaşlar biz. Bunun en güzel örneklerini ülkemizde Büyük Menderes ve Küçük Menderes havzalarında görüyoruz. Evet, Menderesler oluşturan bir akarsuya baktığınızda bakın neler var. Birincisi yatak eğimi çok azalmıştır arkadaşlar. Yatak eğimi azaldığı için sağa sola zikzak yapar. Sağa sola zikzak yaptığı için akarsuyun boyu uzamıştır. Ve Menderes yaparken akarsuda iki şey karşımıza çıkıyor. Birincisi bakın buradan virajı alırken akarsu arkadaşlar buraya çarpar. Buna çarpak denir ve aşındırmadır bu. Buradan aldığı maddeyi diğer tarafa ne yapar? Yığar. Buraya da yığınak denir. Genelde bu birikimdir. Dolayısıyla menderesler hem aşınım hem de birikim şekli olarak ifade edilebilir. Ve zamanla akarsu yatağını değiştirebilir arkadaşlar.
Evet, dev kazanı. Akarsuların şelale yaparak düştüğü yerlerde oluşturdukları irili ufaklı çukurlardır arkadaşlar. Akdeniz bölgesinde görülen şelaleler buna örnektir. Evet, bakın burada bir tane şelale var. Bunların derinlikleri değişiyor. üç beş metreden sekiz on metre derinliğe kadar ulaşabiliyor arkadaşlar. Evet, Düden Şelalesi ve dev kazanı oluşturmuş bakın aktığı yerde. Peneplen. Akarsuların aşındırmasının son döneminde oluşan hafif dalgalı geniş düzlüklerdir. Akarsuyun aşındırmasının son safhası neresidir? Akarsuyun aşındırmasının son safhası deniz seviyesine yakın arazilerdir. Dolayısıyla deniz seviyesine yakın hafif dalgalı geniş düzlüklerdir. Bunun diğer bir adı yontuk düzdür arkadaşlar. Genelde eski zaman arazilerinde, yani birinci zaman arazilerinde karşımıza çıkıyor. Ülkemizde İstanbul ve çevresi buna örnek olarak verilebiliyor. Evet, bir peneplen örneğinde olduğu gibi bakın hafif dalgalı bir düzlük. Peri bacalarına bakıyoruz. Peri bacaları dediğimizde hemen volkanik ve tüflü araziler aklımıza gelecek arkadaşlar. Volkanik kayaların bulunduğu hafif eğimli yamaçlarda sellenme sonucunda volkanik tüflerin aşındırılması. Buna karşın volkanik kayaların altındaki kısmın korunması sonucunda ortaya çıkan ve bacaya benzeyen ilginç yer şekilleridir. Efendim ülkemiz içerisinde İç Anadolu'da Ürgüp, Göreme, Avanos, Ihlara Vadisi'nde, Nevşehir çevresinde bunları rastlıyoruz. Peri bacaları ilginç görünümleriyle yer, yerli yabancı birçok turisti bu yöreye çekmekte. Dolayısıyla ülke turizmine katkıda bulunmaktadır. Evet, bakıyoruz bakın çok farklı ülkemizden peri bacası örnekleri, güzel oluşumlar. Bunları yapanlar sel suları. Peri bacalarının oluşumunda rüzgarların dolaylı etkisi vardır arkadaşlar. Asıl şekli oluşturan akarsulardır. Peri bacaları da sadece makyajlama işlemini yaparlar. Evet, Kırgıbayır, Badlands diğer bir adıyla kötü arazi demek arkadaşlar bu. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde bitki örtüsünden yoksun yamaçlarda sel sularının aşındırmasıyla oluşan irili ufaklı yarıklar ve sırtlarda parçalı yapılardır. Böylece çok girintili çıkıntılı yeryüzü şekilleri oluştuğu için arazi kötü bir görünüm içerisine girecektir. Bu yamaçlara kırgıbayır deniyor. Ülkemizde İç Anadolu bölgesi, İç Batı Anadolu yani İç Ege'de ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu tür yamaçlara biz rastlıyoruz. Bakın burada yine kırgıbayır örneğini görüyorsunuz. Bitki örtüsünden yoksun bir alan arkadaşlar. Plato'ya geliyoruz. Plato akarsular tarafından derin vadilerle yarılmış geniş düzlüklere denir. Ülkemizde platolar oldukça geniş yer tutar. Bunun nedeni ülkemizin üçüncü zamanda, dördüncü, üçüncü zamanın sonunda, dördüncü zamanın başında toptan yükselmesidir arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu'da oldukça geniş platolar yer alır. Başlıcalar Obruk, Haymana, Cihanbeyli, Bozok platolarıdır. Erzurum, Kars çevresinde ise bazalt, lav platoları oluşmuştur. Akdeniz bölgesinde Toros dağlarını oluşturan kalkerli kayaçların erimesiyle de geniş düzlükler oluşmuştur. Taşeli platosu bunlardan bir tanesidir. Evet, burada da plato örneğini görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Akarsu biriktirme şekilleri. Akarsuyun biriktir-, biriktirme yapması veya herhangi bir biriktirme şekli oluşturabilmesi için öncelikle eğimin azalması gerekir. Eğim azalıyor arkadaşlar. Eğimin azalmasıyla birlikte akarsuyun akış hızı da azalıyor. Akış hızı azalan akarsu ilk önce büyük maddeleri biriktiriyor. Sonra daha küçük maddeleri biriktiriyor. Ondan sonra da kumulları biriktiriyor. Bu soru daha önceki dönemlerde gelmiş arkadaşlar. Bunu eğer üst üste bindirecek olursanız ne olacak arkadaşlar? Akarsu iki defa yükselmiş, iki defa da çekilmiş ifadesini kullanacağız. İlk önce e, e, akımın azaldığı yerde büyük taşları, sonra küçük taşları, sonra da kumulları biriktiriyor. Evet, gelelim akarsu biriktirme şekillerine. Birincisi birikinti konileri ve yelpazeleri. Dağ yamaçlarından inen sellerin veya küçük akarsuların taşıdıkları irili ufaklı materyalleri eğimin aniden azalması ile birlikte oluşturdukları birikim şekilleridir. Koniye benzediği için birikinti konisi denmiştir. Birikinti konilerinin birleşmesiyle birikinti yelpazeleri oluşur. Daha da uç kısımlarına doğru arkadaşlar yelpazeler oluşuyor. Evet, şekillerde gördüğünüz gibi bakın. Şu alan birikinti konisini oluştururken şu alanlar, uç kısımlar yelpazeyi oluşturuyor arkadaşlar. Evet, burada farklı bir e, birikinti konisi örneği. Dağ eteği ovası ikincisi. Dağların ete-, eteklerinde bulunan birikinti koni ve yelpazelerin birleşmesiyle oluşan hafif dalgalı ovalardır. Daha geniş iki birikinti koninin birleşmesiyle oluşan hafif dalgalı geniş düzlüklerdir. Dağ eteklerinde oluşuyor arkadaşlar. Evet, dünya üzerinden İtalya'daki Alp Dağları ile Po Ovası arasında yer alan Piedmont Ovası ile ülkemizde Uludağ'ın eteklerinde oluşan Bursa Ovası örnekleri gösterilebiliyor. Evet, bakın burada bir dağ eteği ovası görüyorsunuz arkadaşlar. Geniş bir alan oluşmuş. Evet, dağ içi ovasına bakıyoruz. Dağlık bölgelerde eğimin azaldığı yerlerde akarsuların taşıdıkları alüvyonları biriktirmeleriyle oluşan ovalardır. Ülkemizde Doğu Anadolu'da oldukça yaygındır. Mesela Malatya, Muş, Elazığ ovaları bunlara örnek olarak gösterilebiliyor. Ayrıca Adapazarı, Erzurum, Pasinler, Horasan, Gediz, Büyük ve Küçük Menderes çöküntü sahalarında akarsu biriktirmesiyle bu tür ovalar oluşmuştur. Dağ içlerinde daha çok kaynağa yakın kısımlar, özellikle Büyük Küçük Menderes için söylenebilirse arkadaşlar. Evet, burada görüyorsunuz dağ içlerinde gerçekleşmiş olan bir dağ içi ovası.
Taban seviyesi ovalarına bakıyoruz. Akarsuların denize yakın kısımlarında taban seviyesine yakınlaşmaktan dolayı yaptıkları birikim, birikme şekilleridir. Taban seviyesi deniz seviyesidir arkadaşlar. Deniz seviyesine yakın alanlardır. Onun için bakın ne diyoruz? Denize yakın kısımlarında taban seviyesine yaklaşmaktan dolayı yaptıkları biriktirmedir. Bu ovalar genellikle deltaların gerisinde oluşurlar. Deltalardan farklı kara üzerinde oluşmalarıdır. Evet, bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar, bir denize döküldüğünü düşünecek olursanız efendim. Denize dökülmeden önceki iç kısımlarda olan birikim alanı. Evet, taban seviyesi ovasının farklı bir örneği. Taraçalar, sekiler. Bunları da biraz sonra göreceksiniz ama yine biz ifade etmeye çalışalım burada arkadaşlar bakın. Nedir? Eski vadi tabanı demektir aslında bu. Akarsuların önceden alüvyonlarla doldurduğu vadi tabanlarını tekrar aşındırmaları ve kazmaları sonucunda oluşan basamaklı şekillerdir. Bakın daha önce burada bir birikim varmış arkadaşlar. Akarsu tekrar canlanıyor ve yatağını derine doğru kazınıyor. Taraçaların oluşumunda rol oynayan temel faktör akarsuyun derine doğru olan aşındırma gücünün tekrar artmasıdır. Bunun sonucunda eski vadi tabanları da daha yükseklerde kalmaktadır. Akarsu, taraçaların oluşmasında akarsu biriktirmesinin yanında akarsu aşındırması da etkilidir. Yani hem birikim hem de aşınım şeklidir. Aynen mendereslerde olduğu gibi arkadaşlar. Evet, burada örnek bakın. Burada birikimler var. Tekrar bir aşınım söz konusu. Evet, taraçalanmış bir yer yapısı e, karalar üzerinde de böyle ifade ediliyor arkadaşlar bu. Deltalar. Akarsuların denize döküldükleri yerlerde eğimin azalması ile akarsuyun taşıdığı alüvyonların çökmesiyle oluşan düzlüklerdir. Bu düzlükler zamanla genişler ve delta ovaları oluşur. Ülkemizdeki kıyı ovaları genel olarak delta ovalarıdır. Örneğin Seyhan, Ceyhan ırmakları Çukurova'yı, Yeşilırmak Çarşamba Ovası'nı, Kızılırmak da Bafra ovalarını oluşturmuştur arkadaşlar. Evet, daha önce buna benzer kıyı ovalarında bir ifade kullanmıştık. Burada çok üzerinde durmuyorum arkadaşlar. Bakın akarsu buradan geliyor ve deniz içerisinde bakın şöyle bir birikim alanı yapıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın hala denizin içerisine doğru dolma devam ediyor. Sığ kıyılarda gelgit genliğinin az olduğu, kıyı akıntılarının fazla olmadığı, akarsuyun bol miktarda alüvyon taşımış olduğu yerlerde genelde bu gözüküyor arkadaşlar. Kum adalarına bakıyoruz. Diğer bir ismi ırmak adasıdır bunun arkadaşlar. Akarsu eğiminin azaldığı ve akarsu yatağının genişlediği yerlerde.
Eğimin azalması, yatağın genişlemesi. Akarsular taşıdıkları kumları biriktirirler. Akım da azalıyor genelde bu dönemde arkadaşlar. Akım da azalınca akarsu taşıdığı maddeyi biriktiriyor. Kum adaları geçici şekillerdir. Kısa sürede yer değiştirebilirler. Akım arttığında kum adaları ortadan kalkıyor. Mesela burada bir örnek var arkadaşlar. Fakat şimdi burada bir örnekte şunu görüyorsunuz bakın. Kum adaları yeşillenmiş. Zamanla akarsuyun getirdiği efendim bitki tohumları ve e, dal parçaları bu kum adaları üzerinde büyüyüp ağaçlar haline gelebiliyor. Bazen de geçici olmayabiliyor arkadaşlar bunlar. Evet. Şimdi Türkiye'deki karstik şekillere bakıyoruz. Evet. Karstik şekiller genel itibariyle kalkerli ve jipsli, yani kireç taşı ve alçı taşı gibi kaya tuzu, dolomit, tebeşir gibi suda kolaylıkla eriyebilen kayaların bulunduğu yerlerde yer altında veya yer üstünde sularının çoğunlukla kimyasal yollarla oluşturdukları aşınma ve birikim şekillerine biz karstik şekil ifadesi kullanıyoruz. Evet, karstik şekillerin yaygın olduğu yerlerde karstik bölgeler ifadesi kullanılıyor. Yeryüzünde karstik şekiller topluluğuna karstik topografya denir. Ülkemizde karstik aşınım ve birikim şekillerinin en yaygın olduğu bölge Akdeniz'dir. Bunun dışında Güney Ege'de, Güney Marmara'da, İç Anadolu'nun güneyi, Sivas, Erzincan, Çankırı ile Güneydoğu Anadolu'da karstik aşınım ve birikim şekilleri yaygındır. Evet, Türkiye'de dağılış açısından baktığınızda arkadaşlar en yoğun nerede görüyorsunuz? Akdeniz bölgesinde görüyorsunuz. Antalya bölümü başta olmak üzere biraz da efendim e, Adana bölümüne doğru bir sokulma söz konusu karstik şekillerde. Evet, karstik şekillerden birincisi aşınım şekilleri arkadaşlar. Aşınım şekillerinden birincisi de lapyalar. En küçük aşınım birimidir ya da aşınım şeklidir. Kar sularının akarsuların aşındırmasıyla, e, kar sularının yağmur sularının aşındırmasıyla bir iki metreye kadar oluşan küçük oluklardır. Toroslarda bunların örnekleri görülüyor arkadaşlar. Evet, bakın burada efendim yağmur suyu olur, kar suyu olur. Bunları küçük aşınım şeklinde, küçük oluklar şeklinde aşındırıyor. En küçük aşınım birimi lapyalar. Burada farklı bir örneğini görüyoruz. Dolinler, lapyaların genişleyerek oluşturdukları çukurluklardır bunlar. Tava biçimindeki çukurluklardır. iki yüz metreye kadar ulaşan erime çukurluklarıdır arkadaşlar. Taşeli ve Teke platolarında bunların örnekleri söz konusu. Evet, bakın burada daha belki fotoğraf olduğu için çok geniş gözükmüyor ama iki yüz metre genişlik var şu alanda.
Evet, uvala dolinlerin birleşmesiyle oluşan dolinlere göre daha büyük çukurluklardır. Bunlar beş yüz metreye kadar genişlikleri ulaşabiliyorlar arkadaşlar. Teke ve Taşeli yarımadalarında bunun yine örneklerini biz görebiliyoruz ülkemiz açısından baktığınızda. Ne olmuş bakın? Burada dolinler birleşiyor. Birleşince burada kocaman bir uvala alanı nedir? Oluşmak üzere arkadaşlar. Polye, bu da polye de uvaların birleşmesiyle oluşan daha geniş ovalık alanlar diyebiliriz. Karstik aşınım sürecinin ileri safhasında dolin ve uvalar birleşir ve ova görünüm şekilleri oluşur. Bu ovalara polye denir. Hafif dalgalı geniş düzlüklerdir bunlar arkadaşlar. Ülkemizde Akdeniz bölgesinde bulunan Kestel, Elmalı, Korkuteli, Muğla, Akseki, Bucak ovaları birer polye ovasıdır. Ö S Y M bu ovaları genelde kullanıyor arkadaşlar. Bunları dikkat edelim. Evet, Kestel Ovası'ndan bir örnek bakın. Kocaman bir alan oluşmuş polye ovası olarak. Obruk, dolinlerin genişleyerek oluşturdukları ya da mağara tavanlarının çökmesiyle oluşan çukurluklardır. Derinlikleri birkaç metreden yüz yüz elli metreye kadar olabilir. Evet, obruklar mağara tavanlarının çökmesiyle daha çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ya da yeraltı sularının boşaltılmasıyla, özellikle karstik bölgelerde bunu görüyorsunuz bakın, yüz yüz elli metreye kadar. Örneğin Konya bölümünde yer alan Kızılören obruğunun derinliği yüz seksen metre, genişliği iki yüz yirmi sekiz metre olup içi suyla doludur. Aynı şekilde Mersin Silifke'nin doğusunda yer alan Cennet Cehennem obrukları çok meşhur olup turizm açısından ülkemizde önemlidir arkadaşlar. Evet, obruktan bir görünüm bakın, bayağı da bir genişliği söz konusu arkadaşlar. Derinliği de efendim buradan göremiyoruz. Kör vadiye bakıyoruz. Çıkmaz vadi de denilen ve çoğunlukla içinde su bulunmayan vadilerdir. Aşınmanın bittiği yerde vadinin önü kesilir, devam etmez. Bu vadiler akarsu vadilerinden biraz farklı bir özelliğe sahip. Akarsu vadilerinde sürekli iniş gösterirken kör vadide sürekli iniş göstermiyor arkadaşlar. Evet. Kör vadinin bir örneği. Bakın burada ne olmuş? Vadi bitmiş artık. Tamam. Devam etmiyor. Düden, karstik bölgelerde yeraltı sularını yeryüzüne çıkaran ya da yerüstü sularını yer altına batıran doğal kuyulardır. Bunlara su çıkan ya da su yutan isimleri de verilmektedir. Evet, su çıkan ya da su yutan manaları veriliyor arkadaşlar karstik bölgelerde. Mağara, yeraltı suları kolayca aşınan kayaları eriterek kayaların içinde oyuklar açarlar. Zamanla bu oyuklar büyüyerek mağaraları oluştururlar. Yer yer mağaraların birleşmesiyle de galeriler oluşur. Türkiye mağara açısından oldukça zengindir. Karstik mağaraların en yaygın olduğu bölge Akdeniz bölgesidir. Mesela Antalya'da Karain, Alanya'da Damlataş, Burdur'da İnsuyu, Akseki'de Altınbeşik en çok tanınan ve turizm açısından değer taşıyan mağaralardır. Evet.
Bakıyoruz örneklerimize arkadaşlar. Karstik mağaralar çok yer e, yüzü şekilleri açısından ve yer altındaki oluşan şekiller açısından çok güzel örnekler oluştururlar. Evet, karstik birikim şekillerine bakıyoruz arkadaşlar. Birikimde biraz daha farklı bir özellik var aşınıma göre. Erime değil, o eriyen kısmın birikmesi karşımıza çıkıyor. Karstik bölgelerde suların içinde çözülmüş halde bulunan kalsiyum bikarbonat, suların buharlaştığı yerde kalsiyum karbonat şeklinde çökelir ve tortul birikmeler oluşur. Evet, kalsiyum bikarbonat şeklindeki e, sular, efendim suların buharlaştığı yerde kalsiyum karbonat şeklinde çöküyorlar. Bu şekilde karstik birikim şekilleri oluşuyor. Birincisi traverten. Karstik bölgelerde bünyesinde bol miktarda kalsiyum bikarbonat içeren yeraltı suları yeryüzüne çıktığı zaman suların buharlaşması ile suyun için, içindeki kireç çökeli ve travertenler oluşur. Travertenlerin en önemlisi Denizli'nin yirmi kilometre kuzeyinde bulunan Pamukkale travertenleridir. Ayrıca Antalya, Burdur ve Van'da travertenlere rastlıyoruz arkadaşlar. Evet, Pamukkale'den bir görünüm, Türkiye'nin en güzel doğa harikalarından birisidir arkadaşlar bu. Sarkıt ve dikit ve sütunlara bakıyoruz. Karstik bölgelerde mağaraların tavanından damlayan suların içindeki kirecin birikmesiyle sarkıtlar, suyun düştüğü mağara tabanında dikitler oluşur. Zamanla sarkıt ve dikitler birleşik sütunları oluşturur arkadaşlar. Antalya'da bulunan, Alanya'da bulunan Damlataş mağarasında sarkıt ve dikitlere çok güzel örnekler vardır. Özellikle karstik bölgelerde bakın Damlataş'tan bir örnek gösteriyoruz. Böyle güzel bir e, şekil oluşmuş. Efendim bunlar sarkıt, bunlar da dikit. Sarkıt ve dikitler, bakın bu yeni daha oluşum arkadaşlar. Bu da daha önce bir oluşum. Birleşmiş sütunlara dönüşmüşler. Evet, burada da bakın çok güzel bir e, sütun örneği, sarkıt. Yine bak sütunlar burada devam ediyor. Farklı bir örnek arkadaşlar.